Arkadaşlar hepinize selamlar. Bildiğiniz üzere Unity veri tabanı işlemleri ile ilgili bir eğitim serisi başlatmıştım. Ve bunun ilk videosunu geçen hafta çekmiştik arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kurulum ve hata giderme şeklinde. Şimdi ise arkadaşlar artık veri tabanında nasıl işlemler yaparız'a geçiyoruz. Benim kendi planımda arkadaşlar şöyle planladım ben. Ee, ilk başta veri tabanı P H P MyAdmin arayüzünü bir anlayalım. Daha sonra Unity'den bu öğrendiklerimizi nasıl entegre edip en sonunda da yaptığımız örneklerle bu olayı pekiştirmeyi ben planladım. Bu ikinci dersimiz olacağından e, belli başlı e, deyimlere artık S Q L ve P H P MyAdmin'e değinmeyi düşünüyorum. Daha sonra dediğim gibi ilerleyen derslerde Unity'ye bu işi taşıyacağız ve oradan entegre bir şekilde arada bir web servis kullanacağız. İşte bunlarla nasıl etkileşime geçeriz, bu verileri alıp gönderip nasıl sileriz şeklinde devam edecek. O şekilde düşündüm. Şimdi bu dersimize gelecek olursak arkadaşlar, ekranda da görüyorsunuz veri tabanının belli başlı temel işlemleri oluyor arkadaşlar. Bunlara da CRUD e, kısaltma ifadesi kullanılıyor. Bu veri tabanında yaptığımız işlemlerin baş harflerinden oluşan bir ifade arkadaşlar. Bir kelime bu. Bunlara bakacak olursak arkadaşlar bu ifade bize neyi e, gösteriyor? C karakteri arkadaşlar create, yani veri tabanında tablolar oluşturuyoruz. E, farklı e, veri tabanları oluşturuyoruz. Bunlara tekabül ediyor. Yine veri tabanından bildiğiniz üzere zaten amacımız olan okuma işlemleri gerçekleştiriyoruz buradan. Read bu kısım. Daha sonra bu verilerimizi update edebiliyoruz arkadaşlar. Ve en sonunda kullanılmayan verilerimizi silebiliyoruz. Ve bunların dediğim gibi baş harfleri meydana gelerek bu CRUD ifadesini oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar ben e, deyimlerden giderek bu eğitimi devam ettireceğim ilk başta. Burada da arkadaşlar ilk deyimimiz tabii ki create deyimi olacak. Şimdi arkadaşlar XAMPP'ı zaten kurmuştuk. Bunu açıyorsunuz. E, start ettikten sonra admin diyerek P H P MyAdmin arayüzünüze geliyorsunuz. Şimdi bizim arayüzümüz arkadaşlar en temelde burası. Buraya biz e, kod ile şurada görünen S Q L tarafından kod ile de müdahale edebiliyoruz. Yoksa buradaki arayüzdeki düğmeleri kullanarak da müdahale edebiliyoruz. Şimdi ben iki çeşitte göstereceğim arkadaşlar. Hem temel olsun hem de öğrenin. Yani bari bir şeyler anlatmışken ben ne biliyorsam size de onu aktarmış olayım. Şimdi arkadaşlar create dediğimiz şu şekilde, mesela biz buraya geldiğimizde ilk başta create demeden Bu arayüzde arkadaşlar bir veri tabanı oluşturacağız. En nihayetinde amacımız o zaten. Şurada mesela bakın ben veri tabanlarım görünüyor burada oluşturdum. Bazıları kendinin içinde gelen, yani bu P H P MyAdmin'in sağladığı şeyler. Ama mesela bakın ben Gezalem diye oluşturmuşum. Layla Software diye, Selim diye mesela veri tabanlarım var. Şimdi yeni bir veri tabanı kur-, kurarken neler yapıyoruz arkadaşlar? Zaten burada da görünüyor. Bakın yeni diyor. Yeniye tıkladım. Veri tabanı adını soruyor. Mesela ne diyelim arkadaşlar buraya? Halter veri tabanımız olsun. Bu ismimiz oluyor. Yan tarafta ise arkadaşlar bir karşılaştırma ifadesi istiyor. Şimdi arkadaşlar bu bizim için önemli. Burada bakın farklı farklı kodlama stilleri mevcut. Yani bu kodlama setleri arkadaşlar bize şu işe yardımcı oluyor. Mesela biz bir kullanıcı kayıt işlemi yapıyoruz. Bu kullanıcının ismi Çeşme. Çeşme diye bir isim seçmiş diye düşünün. Bakın içinde Ç ve Ş harfi geçiyor. Şimdi biz bunu bir web servis aracılığıyla e, bildiğiniz üzere veri tabanına yolluyoruz. Bu veri tabanına yolladığımızda Çeşme'nin içinde geçen arkadaşlar Ç ve Ş harfi, mesela diyelim şurada Swedish diyor mesela. Bakın arkadaşlar bunun içinde bu Ç ve Ş harfi yoksa o ifadeye artık o kodlama biçimde ne denk geliyorsa mesela burada veri tabanımıza gidiyor oraya kalp basıyor. İşte değişik nokta basıyor. Böyle üstü noktalı Y basar. E tuhaf tuhaf şeyler basar hatta. Şekiller. Sizler de e, belki karşılaşmış olabilirsiniz. Mesela oyun kurulum dosyalarına girdiğinizde mesela böyle açarsınız. Bir içinde ne var diye bakayım dediğinizde Notepad'de veya bir e, editörde böyle değişik değişik karakterler dolar arkadaşlar. Bu niye öyle oluyor? E, farklı bir kodlama e, setinde kodlanmış oluyor arkadaşlar. Mesela diyelim U T F bilmem kaçta kodlandı ve onun içinde Ç ve Ş harfi yok. Siz e, Ç ve Ş girdiğinizde orada farklı şey tekabül ettiğinden e, açtığınız editör de sizin kendi dilinizde bir editörse e, nitekim sonuç o dili çeviremiyor ve oraya kendi e, dilinin içinde hangi ifadeye karşılık geliyorsa onu basıyor. O yüzden biz burada arkadaşlar Türkçe karakterleri desteklemesi açısından U T F sekiz Turkish G seçebiliriz. Farklı seçenekler de mevcut ama ben genelde bunu kullanıyorum. Şu şekilde. Buradaki son ek ise arkadaşlar, şuraya not da düştüm ben. O son ek arkadaşlar G ise case insensitive oluyor. Büyük küçük harfe duyarsız oluyor. Eğer sonu C S ise case sensitive oluyor. Bu da büyük küçük harfe duyarlı oluyor. Bunu en nihayetinde programlama bilginizden de zaten e, bilmeniz gerekir. Bir yazılım geliştiriciyseniz ve bildiğiniz üzere programlama dilleri de bunlardan biriyle e, ifade ediliyor. Mesela aşağıdaki örneğe bakacak olursak Java büyük küçük harf duyarlı arkadaşlar. Case sensitive.
Bu yüzden sayı ve küçük harflerle bakın sayı ve S harfi büyük e, sayı ifadesi aynı şeyleri ifade etmiyor. Farklı olarak algılanıyor. Eğer tam tersi olsaydı bunun ikisini aynı olarak görecekti yani. Öyle düşünün. Şimdi bunu yana alayım şöyle tekrar buraya geleyim. Bunları dedikten sonra arkadaşlar oluştur diyorsunuz. Bakın bunu oluşturduktan sonra buraya halter veri tabanınız geldi, eklendi. Zaten içine de baktığınızda tablo bulunamadı diyor. Şimdi veri tabanlarımız arkadaşlar tablolardan oluşuyor ve biz burada bir ilişkisel veri tabanı kullanıyoruz. Burada tablo eklemek istediğimizde arkadaşlar ikinci aşama olarak burada zaten bakın tablo oluştur diyor. Mesela halter sporcular tablomuz dört tane de arkadaşlar bunlar niteliği olsun diyorum. Artık kaç niteliğiniz varsa bunu içeriden tekrardan ekleyebiliyorsunuz. Gösteririm. Şu şekilde git diyoruz arkadaşlar. Bakın dört tane e, satırlı bana bir görsel açtı. Şöyle tekrar büyüteyim. Burada arkadaşlar tek tek giriyorum. Mesela sporcuların neyi olur arkadaşlar? Bir tane kimliği diyelim. Biz buna I D diyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra mesela sporcuların adı olur. İşte madalya sayısı diyelim arkadaşlar mesela. Bir de başka bir şey olmasın mesela arkadaşlar. Geri bundan vazgeçtik. Bunu koymayacağız. Mesela I D kısmı arkadaşlar integer uzunluk diyor. Uzunluk değerimiz arkadaşlar on bir karakterden oluşmasını istiyorum. Burada tür de arkadaşlar bizim için önemli tabii ki. I D değişkenimizin biz sayılardan oluşacağı için e, int seçtik ve bakın burada dört byte'lık bir tam sayı içeriyor int. Bunlar da bakın eksi iki milyardan herhalde yanlışsam yani kusura bakmayın. Diğer tarafa kadar bakın bu kadar sayı barındırabiliyor. Yani burada beş milyara bu kullanıcı mesela bu sayıya çıkamaz. Bunun için farklı bir mesela burada tiny int'ler var ya da başka big int. Bakın bunun aralığı çok daha farklı yerlere çıktı. Siz bunu artık hangi veri tipi sizin o değişkeninizi saklayabilecek büyüklükteyse o türü seçiyorsunuz arkadaşlar. Bizim için on bir karakter ve e, bu kadar değer yeterli zaten. Daha sonra burada varsayılan olarak bir değer atamak istiyor musunuz gibi şeyler olabilir. Mesela kullanıcı ismini boş bırakır. Siz buraya dersiniz ki mesela her boş bırakan kişinin adı şöyle adı yok dediniz mesela. Artık adını boş bırakanların mesela bu kısmı I D dedik ama mesela I D'si olmayanların hepsi sıfır olarak atansın diyelim. Daha doğru olur. Mesela I D koymadınız. Herkes o I D'si olmayanlar sıfır olarak görünecek gibi. Burada karşılaştırma karakteri arkadaşlar yine dediğimiz gibi tür, sayı türleri de yine başka şeylere tekabül edebilir. Biz default'ta artık hangisini yaptıysak onu seçecek kendisi. Bu alan boş olsun mu olmasın mı arkadaşlar bu seçenek. Eğer boş olmasını istemiyorsak burayı işaretlemiyoruz. Yani bu alan boş bırakılamaz. Eğer böyle seçersek bu alanı boş bırakabilirler olacak.
Yine şurada arkadaşlar önemli bir kısım auto increment arkadaşlar bizim sayılarımızın sıralı gitmesini, yani kişilerimizin sıralı gitmesini sağlayacak. Mesela geldik biz bir tane sporcu ekliyoruz halter tablomuza. Hatta onu yaparken göstereyim daha iyi olur. Şu an mesela auto increment'ı işaretledim arkadaşlar. Direkt şurada da primary diye bir şey geldi bakın arkadaşlar. Bu primary ne demek? Daha doğrusu primary diye okunuyor. Bu primary arkadaşlar bizim tablolarımızdaki bu e, sütunun, yani I D sütununun eşsiz olmasını sağlıyor arkadaşlar. Yani eşsiz ne demek? Bizim kendimizi düşünün Türkiye olarak. Herkesin bir T C kimliği var ve hiçbiri e, çak-, çakışmıyor. Herkesin bir T C kimlik numarası var. Aynı onun gibi buradaki her bir sporcunun da tek bir I D'si olacak. Yani biz bu alanı e, eşsiz yapmış oluyoruz. Başka aynı I D'ye sahip bir kullanıcımız, yani sporcumuz olmayacak. Bunları oluşturduktan sonra arkadaşlar bunu da seçtik. Şimdi ikinci satırımızda ad sütunu. Ad nasıl olur arkadaşlar? Bildiğiniz üzere string bir ifade. Onun için mesela varchar seçeceğiz. Tabi bakın arkadaşlar seçeceğiniz şeye göre mesela text de var. Burada karakter uzunluğuna göre siz bunları belirteceksiniz. Ama varchar en nihayetinde eğer temel şeylerde kullanıyorsanız varchar bizim için güzel bir seçenek oluyor. Çünkü mesela isim örneğinden gidecek olursak mesela Selim beş karakterli arkadaşlar. İbrahim yedi karakterli. Şimdi normalde eğer biz buraya gelsek, eğer isim alanımız beş karakter desek, e, İbrahim isminin son iki harfi buraya sığmayacak. Yani I ve M harfi buraya girmeyecek. Ama Selim ismini kabul edecek. E, biz burada da her kişinin isminin uzunluğunu bilemeyiz. Bazısı iki isimli oluyor. Belki üç isimli olan da vardır. E, bunların toplamı belki beşi geçecek zaten. Yani iki isim desen en az on desen e, buraya iki isimli adamları biz garanti edemiyoruz. E, nasıl yapacağız? Diyelim ki maksimum bir insanın ismi kaç karakter oluyor arkadaşlar? otuz. Çok güzel oldu. Şimdi Selim dediğimizde beş harf. Bu sefer yirmi beş harf eğer arkadaşlar mesela farklı bir tür seçseydik bu beş harf e, Selim harf, kelimesi beş harf olduğundan otuz karakterden beş karakter çıktı. yirmi beş karakter boş olacaktı arkadaşlar ve bunlar birike birike veri tabanında siz belki küçük bir işle uğraşırken fark etmeyeceksiniz ama büyük işlerle uğraşır, uğraştığınızda tablonuzda çok fazla kullanıcı olacağından mesela bu yirmi beş boşta kalan karakterler birike birike e, çok fazla megabaytlar yemeye başlayacak arkadaşlar. Hostinglerde görürsünüz mesela kullandıysanız kenarda MySQL veri tabanı şu kadar e, kullanıyor filan der. O yüzden mesela biz bu varchar diyerek bunun değişken hale gelmesini sağlıyoruz. Mesela Selim dediğimizde ad kısmına bu kendini beşe indiriyor. İbrahim dediğimizde yediye çıkarıyor. Ama o en maksimum isimde de otuz karakter ifade ediyor. Yani otuzu da geçemez bu alan.
Ve bizim için çok kullanışlı oluyor. Daha sonra arkadaşlar diğerleri zaten bildiğiniz gibi yukarıda söyledim. Madalya sayısı int türünde arkadaşlar diyelim. beş, beş karakterli yani hatta o kadar madalya alan bile var mıdır bilmiyorum. Diyelim ki iki karakter olsun. doksan dokuz yani en fazla doksan dokuz madalyası olabilir. Şimdi kaydet diyorum arkadaşlar bakın. Kaydettim. Şurada gösterdi bana. Bakın I D'nin yanına bunu koydu. Çünkü primary key olarak atadık. Auto increment'tan dolayı. Bu şekilde oluştu arkadaşlar. Şurada göz at dediğimizde de bakın bu şekilde aşağı doğru ekledikçe burası gelecek. Satır satır. Şimdi ekleme işlemini nasıl yapıyoruz arkadaşlar peki buraya? Şurada ekle butonumuz var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle geldi. Kendisi iki tane birim hücre açtı arkadaşlar. Bakın bize. Bunlar bizim birim hücrelerimizi ifade ediyor. Her birim, e, hücremizin I D'si, adı ve madalyası var. Yine aynı şekilde burada da I D, ad ve madalya. Burada iki kullanıcı girebiliyoruz arkadaşlar. Siz bunun sayısını arttırabilirsiniz. Mesela burada bakın üç oldu. dört bu şekilde bir, iki, üç, dört diye gider. Siz artık aynı anda kaç şu anda ekleme yapmak istiyorsanız o kadar girin. Mesela ilk haltercinin ismi mesela Naim olsun. Madalya sayısı işte ne bileyim çok da madalyası var ama şu anda bilmiyorum. Mesela on iki diyeyim. I D alanını arkadaşlar bakın boş bırakıyorum. Boş bırakarak git diyorum. Bakın sporculara geldim. I D'yi bakın boş bıraktığım halde kendi otomatik bir atadı arkadaşlar. Çünkü niye? Yapımızda burayı biz auto increment seçtik arkadaşlar bakın. Bunu seçmeseydik o alanı da girmek zorunda kalıyorduk arkadaşlar. Onunla ilgili az sonraki örneğimizde onu yaparız. Şimdi bakın ad kısmı geldi. Naim, madalya sayısı da on iki geldi. Hemen yeni bir sporcu ekleyelim. Mesela bu da kim olsun? Halil Mutlu olsun arkadaşlar. Mesela bu da Halil Mutlu diyelim. Bunun da madalyası diyelim ki beş. Yine boş bırakıyorum arkadaşlar. Bakın bu alanı git diyorum. Geldim sporcular tabloma. Bakın Halil Mutlu beş kendini otomatik olarak iki yaptı. Bu auto increment yüzünden oluyor arkadaşlar. Bu kısım. Şimdi bu şekilde bunları arttırabiliriz. Diğer seçeneklerimiz de var arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi sil deyip burayı silebiliyorsunuz. Düzenle deyip tekrar buradaki değerlerini şey yapıp değiştirip git dersiniz değişir. Veyahut da kopyala deyip hani tekrar bir kopyasını git derseniz de mesela kopyaladık. Bakın üç olarak aynı şekilde geldi ama burası üç olduğundan bunlar farklı kullanıcılara tekabül etti yani isimleri aynı olmuş oldu.
Şimdi bizim bu ilk durumumuzdu arkadaşlar, bakın. Biz bunları sadece buradaki tuşlar, düğmelerden yararlanarak yaptık. Peki biz bunu kodla nasıl yapacağız? Yani S Q L deyimlerini kullanarak nasıl yapacağız? Sonuç olarak biz e, bu arayüzde hep oynamayacağımız için arada bir web servis kullanıp arkadaşlar burayı haberleştireceğiz ve o web servisin içinde de S Q L deyimlerine ihtiyacımız olacak. Ben bunların ilkinden bahsedeceğim. Bunu çok kullanmıyoruz arkadaşlar. Yani oyun geliştirirken zaten tabloları eğer otomatik hani oluşturduysanız veyahut da hani uzak bir sunucuyla etki şey yapıp uzak bir MySQL sunucusuna bağlanıp böyle create'leri yaptıktan sonra create'le pek işiniz kalmıyor. Farklı işlemler yapmayacaksanız yani standart create database'ler ve table'larımız e, ilk baştan sonra çok bizim için e, kullanmıyoruz. Daha sonrasında çünkü sadece read, update ve delete işlemleriyle ilgileniyoruz. Tablolarımızı ve veri tabanlarımızı oluşturduktan sonra. Şimdi arkadaşlar gelelim. Biz bunu kod ile nasıl yapacağız? Bakın veri tabanı oluşturmak create deyimiyle yapılan şeylerden bir tanesi. Ve bunu create database veri tabanı ismi olarak yazdığımızda oluşturabiliyoruz. Bunu peki nereye yazacağız? Hemen arkadaşlar bakın burada S Q L kısmı var. Giriyorsunuz. Şurayı sildikten sonra şöyle yapıştırdım. Bakın veri tabanı ismi diyor. Ne diyelim buna da? Halter iki diyelim bakın arkadaşlar. Git dedim. Şu şekilde. Bakın halter iki veri tabanımız oluştu. Bu sefer kod yardımıyla öncesinde şuraya tıklayıp yapmıştık. Aynı şekilde tablomuzu da öncesinde içindeki şu yeni kısmına tıklayıp yaparken bu sefer kod yardımıyla bakın arkadaşlar nasıl yapacağız. Hemen onu gösterelim. Şurada geliyoruz. Bakın create table şu şekilde kopyaladım, yapıştırdım. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bakın create table diyor zaten. Tablo oluştur. Tablonun ismi. Neydi arkadaşlar tablomuzun ismi? Bakın sporcular. Ya farklı da verebilirsiniz ama biz aynı örneği kod yardımıyla yaptığımız için ben aynı şeyleri gireyim. Burada ne demiştik? Adı olsun demiştik. Bir de madalya sayısı. Şu şekilde. Şu alana ihtiyacım yok. Şimdi buraya baktığımda arkadaşlar bakın adı şurada, adı hangi türde olacak arkadaşlar. Bakın ad değişkenimiz integer diyor. Tabii ki yanlış. Pardon, burası şöyle geri alayım. Şurası I D olacaktı. Bir tane I D'miz vardı. Burası adı olsun. Şurası madalya sayısı olsun arkadaşlar. Pardon. Şu şekilde tekrar bakalım arkadaşlar. Şimdi I D alanımız vardı. Türü int. Bunun hemen yanına arkadaşlar parantez açıp karakter sayısını da belirtebiliyorsunuz. Bakın on bir orada içeride elimizle seçmiş yazmıştık yani. Yine elimizde yazıyoruz ama bu sefer kodun içine yazıyoruz. Yine yanına arkadaşlar bakın auto increment diyorum. O artışı sağlamak için. Bunu kapattığımızda şimdi mesela silelim. Orada görmüştük zaten, eklemiştik. O şekilde sıra sıra bir, iki, üç diye mesela vermişti kendiliğinden. Şurada bakacak olursak tekrar açayım.
Bakın burada bir, iki, üçü bu auto increment sayesinde sağlamıştık. Şimdi o seçeneği kaldırdık. Adına varchar diyoruz arkadaşlar. yirmi beş karakter diyelim. Not null dedik. Bunu da yine arkadaşlar bakın burada yapmıştık zaten. Bakın burada hepsinde yok diyor. Null kabul etmiyor. Null kabul ettiğinde buraya bizim tik atmamız gerekti. Biz buna not null diyerek oraya boş boş giremezsin belirtmiş oluyoruz. Yani adını boş geçemezsin demiş oluyoruz. Yine madalya sayısını arkadaşlar mesela varchar yazmışız. Int diyelim hemen. Ve buna da on beş karakter dedik. Daha sonra arkadaşlar bakın burada bir şöyle bir şey var. Atama var. Primary key I D diyoruz arkadaşlar. Burada biz ne yapmıştık? I D alanını, primary key'ini şunu seçtiğimiz anda şurası otomatik kendini nerede? Hatta tekrar yapıya gireyim ben. Bakın direkt şurada kendini böyle atamıştı. Şu auto increment'ı seçtiğimiz anda. Şimdi biz burada onu yapamadığımız için öyle bir düğme seçeneğimiz yok. Burada I D primary key belirtmek için bu şekilde yazıp e, parantezlerin arasına I D yazıyoruz. Hemen git diyorum arkadaşlar bakın. Bakın sporcular tablosu oluştu aynı buradaki gibi. Bakıyoruz. Yine üç tane sütunumuz mevcut. Hemen yine ekleme işlemi yapalım arkadaşlar. Bakın giriyorum. Yine Naim diyelim. Ve buraya da on iki demiştik. Bakın bu sefer burayı boş bırakıyorum. Bakalım ne diyecek. Auto increment yapmadık. Bakın arkadaşlar burada incorrect integer value dedi. Yani bilinmeyen integer value. Çünkü niye arkadaşlar biz orayı boş bıraktık. Onu boş olarak gördü ama orası normalde int türünden bir değişken istiyor. Bakalım ne yaptı? Bakın o hatayı verdiği halde de buraya sıfır indeksiyle ekledi. Yani orayı ben boş gördüm. Ona da kendi defaultunda olan sıfıra atamış oldu. Şimdi tekrar bir ekleme yapalım arkadaşlar. Hemen farkı anlayacağız zaten. Halil Mutlu diyorum. Mesela beş demiştik. Şimdi yine boş bırakıyorum arkadaşlar. Bakın ne diyecek. Bakın bir hata geldi. Ne dedi? Duplicate entry sıfır four K primary dedi. Ne dedi? Sen sıfırı çoklamaya çalışıyorsun. Yani sıfırı ikinci kez girmeye çalışıyorsun. Niye? Çünkü yine boş bıraktık. Kendi de default'tan sıfır atamak istedi ama sıfır da içeride Naim'e denk geldiği için sıfırı atamamış oldu. Atayamadık. O yüzden biz burayı elimizle belirtmek durumunda kalacağız. Bakın arkadaşlar. Tekrar Halil Mutlu diyorum. Şu şekilde. Yine beş dedik. Bakın bu sefer biri ben kendim girdim. Dedim. Bakın girdi. Niye? Çünkü öbürü sıfırdı. Biz elimizle bir verdik. Tekrar bir kayıt eklemek istesek. Mesela şunu kopyalayalım. Az öncekinde onu kopyaladığımızda direkt git diyorduk. Kendisini üç yapmıştı. Mesela bunu git dedik. Yine bak biri şey yapmak istiyorsun dedi. Biri e, çoklamaya çalışıyorsun dedi. Ama I D alanı primary olduğundan sen biri çoklayamazsın. O alanı sen eşsiz yapabilirsin demiş oldu.
Yine koda bizi yönlendirdi. Biz burayı mesela kod yardımıyla da mesela ikiye çevirdiğimizi, gönderdiğimizi varsayın. iki, Halil Mutlu ve beş. Bakın bu sefer yaptığımda direkt çalışıyor. Ve direkt iki olarak buraya eklemiş oldum. Bu şekilde de arkadaşlar kod yardımıyla burayı düzenlemeyi görmüş olduk. Yani kod yardımıyla veri tabanımızı oluşturduk. Daha sonrasında tablomuzu oluşturmuş olduk. Ve ekleme işlemlerini buradaki buton yardımıyla yapmış olduk. Daha farklı arkadaşlar işlemler de mevcut create deyimiyle. Create view deyip mesela sadece görmek istediğiniz kısımları, mesela iş bölümü yaptınız. Alt kademeden bir insana sadece sporcunun adını değiştirebilme yetkisi verdiniz. Veyahut da sadece I D ve madalya sayısı. Mesela burada farklı şeyler de olduğunu düşünün. İşte madalyadan farklı ne olabilir? İşte yaşı kaç, işte hangi takımlarda yer aldı, olimpiyata çıktı mı gibi mesela değişkenler koyduğunuzu düşünün. Sadece adama adı ve madalya sayısını göstermek istiyorsunuz. Mesela alt birimden bir insana. Ona mesela Create View'la sadece ad ve madalya sayısını gösteriyorsunuz tabloda. O sadece oraların erişim yetkisi ve oraları düzenlemeye sahip olabiliyor. Düzenleyebiliyor. Veyahut da Create Index deyip burada da yani tabloyu indeksleyip orada daha kolay bir şekilde oraya erişmemizi sağlıyor yani. Bu şekilde arkadaşlar create deyimi kısacası bu şekilde. Başka anlatmam gereken create ile ilgili çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Yine detaylar için yani internet bildiğiniz gibi büyük bir kaynak. Kendiniz de create deyiminin S Q L'de ne demek olduğunu araştırırsanız kolaylıkla bir sürü kaynağa ulaşabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.